Sekizinci Söz. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. İnned dine indallahil İslam. Sadakallahul azim. Allah o ilahtır ki kendisinden başka ilah yoktur. Hay, her zaman var olan, diri olan, ezeli ve ebedi hayat sahibi olan odur. Kayyum odur. Bakara iki yüz elli beş. Allah katında hak din İslam'dır. Ali İmran on dokuz. Şu dünya ve dünya içindeki ruhu insanı ve insanda dinin mahiyet ve kıymetlerini ve eğer din hak olmazsa dünya bir zindan olması ve dinsiz insan en bedbaht mahluk olduğunu ve şu alemin tılsımını açan, ruhu beşeri zulümattan kurtaran Ya Allah ve La ilahe illallah olduğunu anlamak istersen şu temsil hikayeciye bak, dinle. Eski zamanda iki kardeş uzun bir seyahate beraber gidiyorlar. Gitgide ta yol ikileşti. O iki yol başında ciddi bir adamı gördüler, ondan sordular. Hangi yol iyidir? O dahi onlara dedi ki sağ yolda kanun ve nizama tebaiyet mecburiyeti vardır. Fakat o külfet içinde bir emniyet ve saadet vardır. Sol yolda ise serbestiyet ve hürriyet vardır. Fakat o serbestiyet içinde bir tehlike ve şekavet vardır. Şimdi intihaptaki ihtiyar sizdedir. Bunu dinledikten sonra güzel huylu kardeş sağ yola tevekkeltu alallah deyip gitti. Ve nizam ve intizama tebaiyeti kabul etti. Ahlaksız ve serseri olan diğer kardeş sırf serbestlik için sol yolu tercih etti. Zahiren hafif, manen ağır vaziyetteyken, vaziyette giden bu adamı hayalen takip ediyoruz. İşte bu adam dereden tepeden aşıp gitgide ta hali bir sahraya girdi. Birden müthiş bir sağda işitti. Baktı ki dehşetli bir arslan meşelikten çıkıp ona hücum ediyor. O da kaçtı. Ta altmış arşın derinliğinde susuz bir kuyuya rast geldi. Korkusundan kendini içine attı. Yarısına kadar düşüp elleri bir ağaca rast geldi. Yapıştı. Kuyunun duvarında göğermiş olan o ağacın iki kökü var. İki fare, biri beyaz, biri siyah. O iki köke musallat olup kesiyorlar. Yukarıya baktı, gördü ki arslan nöbetçi gibi kuyunun başında bekliyor. Aşağıya baktı, gördü ki dehşetli bir ejderha içindedir. Başını kaldırmış otuz arşın yukarıdaki ayağına takarrüp etmiş, ağzı kuyu ağzı gibi geniştir. Kuyunun duvarına baktı, gördü ki ısırıcı muzur haşerat etrafını sarmışlar.
Ağacın başına baktı, gördü ki bir incir ağacıdır. Fakat harika olarak, olarak muhtelif çok ağaçların meyveleri, cevizden nara kadar başında yemişler var. İşte şu adam suyu fehminden, akılsızlığından anlamıyor ki bu adi bir iş değildir. Bu işler tesadüfi olamaz. Bu acip işler içinde garip esrar var ve pek büyük bir işleyicilik var olduğunu intikal edemedi. Şimdi bunun kalbi ve ruh ve aklı şu elim vaziyetten gizli feryad-ı figan ettikleri halde nefsi emmaresi güya bir şey yokmuş gibi tecahül edip ruh ve kalbin ağlamasından kulağını kapayıp kendi kendini aldatarak bir bahçede bulunuyor gibi o ağacın meyvelerini yemeye başladı. Halbuki o meyvelerin bir kısmı zehirli ve muzur idi. Bir hadisi kutsi'de Cenab-ı Hak buyurmuş, "Ene inde zanni abdi bi." Yani kulum beni nasıl tanırsa onunla öyle muamele ederim. İşte bu bedbaht adam suizan ile ve akılsızlığı ile gördüğünü adi ve aynı hakikat telakki etti ve öyle de muamele gördü ve görüyor ve görecek. Ne ölüyor ki kurtulsun ne de yaşıyor. Böylece azap çekiyor. Biz de şu meş'umu bu azapta bırakıp, bırakıp döneceğiz. Ta öteki kardeşin halini anlayacağız. İşte şu mübarek akıllı zat gidiyor fakat biraderi gibi sıkıntı çekmiyor. Çünkü güzel ahlaklı olduğundan güzel şeyleri düşünür, güzel hülyalar eder, kendi kendine ünsiyet eder. Hem biraderi gibi zahmet ve meşakkat çekmiyor. Çünkü nizamı bilir, tebaiyet eder, teshilat görür, asayiş ve emniyet içinde serbest gidiyor. İşte bir bahçeye rast geldi, içinde hem güzel çiçek ve meyveler var, hem bakılmadığı için murdar şeyler de bulunuyor. Kardeşi dahi böyle birisine girmişti fakat murdar şeylere dikkat edip meşgul olmuş, midesini bulandırmış. Hiç istirahat etmeden çıkıp gitmişti. Bu zat ise her şeyin iyisine bak kaidesiyle amel edip murdar şeylere hiç bakmadı. İyi şeylerden iyi istifade etti, güzelce istirahat ederek çıkıp gidiyor. Sonra gitgide bu dahi evvelki biraderi gibi bir sahrayı azimeye girdi. Birden hücum eden bir arslanın sesini işitti. Korktu fakat biraderi kadar korkmadı. Çünkü hüsnü zannıyla ve güzel fikriyle şu sahranın bir hakimi var ve bu arslan o hakimin tahtı emrinde bir hizmetkar olması ihtimali var diye düşünüp teselli buldu. Fakat yine kaçtı, yine kaçtı. Ta altmış, altmış arşın derinliğinde bir susuz kuyuya rast geldi. Kendini içine attı, biraderi gibi orta, ortasında bir ağacı eli yapıştı. Havada muallak kaldı. Baktı ki iki hayvan o ağacın iki kökünü kesiyorlar. Yukarıya baktı arslan, aşağıya baktı bir ejderha gördü. Aynı kardeşi gibi bir acayip vaziyet gördü.
Bu dahi tede, tedehhüş etti fakat kardeşinin dehşetinden bin derece hafif, çünkü güzel ahlak ona güzel fikir vermiş ve güzel fikir ise ona her şeyin güzel cihetini gösteriyor. İşte bu sebepten şöyle düşündü ki, bu acip işler birbiriyle alakadardır. Hem bir emir ile hareket ederler gibi görünüyor. Öyleyse bu işlerde bir tılsım vardır. Evet, bunlar bir gizli hakimin emriyle dönerler. Öyleyse ben yalnız değilim. O gizli hakim bana bakıyor, beni tecrübe ediyor. Bir maksat için beni bir yere sevk edip davet ediyor. Şu tatlı korku ve güzel fikirden bir merak neşet eder ki, acaba beni tecrübe edip kendini bana tanıttırmak isteyen ve bu acip yol ile bir maksada sevk eden kimdir? Sonra tanımak merakından tılsım sahibinin muhabbeti neşet etti ve şu muhabbetten tılsımı açmak arzusu neşet etti. Ve o arzudan tılsım sahibini razı edecek ve hoşuna gidecek bir güzel vaziyet almak iradesi neşet etti. Sonra ağacın başına baktı, gördü ki incir ağacıdır. Fakat başında binlerle ağacın meyveleri vardır. O vakit bütün bütün korkusu gitti. Çünkü katı anladı ki bu bir incir ağacı bir listedir. Bir fihristedir, bir sergidir. O mahfi hakim bağ ve bostanındaki meyvelerin numunelerini bir tılsım ve bir mucize ile o ağaca takmış ve kendi misafirlerine ihzar ettiği etimeye birer işaret suretinde o ağacı tezyin etmiş olmalı. Yoksa bir tek ağaç binler ağaçların meyvelerini vermez. Sonra niyaza başladı. Ta tılsımın anahtarı ona ilham oldu. Bağırdı ki, ey bu yerlerin hakimi, senin bahtına düştüm. Sana dehalet ediyorum ve sana hizmetkarım ve senin rızanı istiyorum ve seni arıyorum. Ve bu niyazdan sonra birden kuyunun duvarı yarılıp şahane ve nezih ve güzel bir bahçeye bir kapı açıldı. Belki ejderha ağzı o kapıya inkılap etti ve arslan ve ejderha iki hizmetkar suretine girdiler. Suretini giydiler. Ve onu içeriye davet ediyorlar. Hatta o arslan kendisine musahhar bir at şekline girdi. İşte ey tembel nefsim ve ey hayali arkadaşım, geliniz bu iki kardeşin vaziyetlerini muvazene edelim. Ta iyilik nasıl nasıl iyilik getirir ve fenalık nasıl fenalık getirir görelim, bilelim. Bakınız, sol yolun bedbaht yolcusu her vakit ejderhanın ağzına girmeye muntazırdır, titriyor. Ve şu bahtiyar ise meyvedar ve revnaktar bir bahçeye davet edilir. Hem o bedbaht elim bir dehşette ve azim bir korku içinde kalbi parçalanıyor ve şu bahtiyar ise leziz bir ibret, tatlı bir havf, mahbub bir marifet içinde garip şeyleri seyir ve temaşa ediyor. Hem o bedbaht vahşet ve meyusiyet ve kimsesizlik içinde azap çekiyor. Ve şu bahtiyar ise ünsiyet ve ümit ve iştiyak içinde telezzüz ediyor. Hem o bedbaht kendini vahşi canavarların hücumuna maruz bir mahpus hükmünde görüyor.
Ve şu bahtiyar ise bir aziz misafirdir ki, misafir olduğu mihmandar-ı kerimin acip hizmetkarları ile ünsiyet edip eğleniyor. Hem o bedbaht zahiren leziz, manen zehirli yemişleri yemekle azabını tacil ediyor. Zira o meyveler numunelerdir, tatmaya izin var. Ta asıllarına talip olup müşteri olsun, yoksa hayvan gibi yutmaya izin yoktur. Ve şu bahtiyar ise tadar işi anlar, yemesini tehir eder ve intizar ile telezzüz eder. Hem o bedbaht kendi kendine zulmetmiş, gündüz gibi güzel bir hakikati ve parlak bir vaziyeti basiretsizliği ile kendisine muzlim ve zulümatlı bir evham, bir cehennem şekline getirmiş. Ne şefkate müstahaktır ve ne de kimseden şekvaya hakkı vardır. Mesela bir adam güzel bir bahçede ahbaplarının ortasında yaz mevsiminde hoş ziyafetteki keyfe kanaat etmeyip kendini pis müskirlerle sarhoş edip kendisini kış ortasında canavarlar içinde aç çıplak tahayyül edip bağırmaya ve ağlamaya başlasa nasıl şefkate layık değil, kendi kendine zulmediyor, dostlarını canavar görüp tahkir ediyor. İşte bu bedbaht dahi öyledir. Ve şu bahtiyar ise hakikati görür, hakikat ise güzeldir. Hakikatin hüsnünü derk etmekle hakikat sahibinin kemaline hürmet eder, rahmetine müstahak olur. İşte fenalığı kendinden, iyiliği Allah'tan bil olan hükmü Kur'an'ın sırrı zahir oluyor. Daha bunlar gibi sair farkları muvazene etsen anlayacaksın ki evvelkisinin nefsi emmaresi ona bir manevi cehennem ihzar etmiş ve ötekisinin hüsnü niyeti ve hüsnü zannı ve hüsnü hasleti ve hüsnü fikri onu büyük bir ihsan ve saadete ve parlak bir fazilete ve feyze mazhar etmiş. Ey nefsim ve ey nefsimle beraber bu hikayeyi dinleyen adam! Eğer bedbaht kardeş olmak istemezsen ve bahtiyar kardeş olmak istersen, Kur'an'ı dinle ve hükmüne muti ol ve ona yapış ve ahkamıyla amel et. Şu hikayeyi temsiliyede olan hakikatleri eğer fehmettin ise, hakikati din ve dünya ve insan ve imanı ona tatbik edebilirsin. Mühimlerini ben söyleyeceğim, incelerini sen kendine istihraç et. İşte bak, o iki kardeş ise biri ruhu mümin ve kalbi salihtir, diğeri ruhu kafir ve kalbi fasıktır. Ve o iki tarikten sağ ise tariki Kur'an ve imandır, sol ise tariki isyan ve küfrandır. Ve o yoldaki bahçe ise cemiyeti beşeriye ve medeniyeti insaniye içinde muvakkat hayat-ı içtimaidir ki içinde hayır ve şer, iyi ve fena, temiz ve pis şeyler beraber bulunur. Akıl odur ki huzma sefa ve da'ma kedir kaidesiyle amel eder, selameti kalb ile gider. Yani duru ve saf olanı al, karışık ve bulanık olanı bırak. Ve o sahra ise şu arz ve dünyadır ve o arslan ise ölüm ve eceldir. Ve o kuyu ise beden insan ve zamanı hayattır. Ve o altmış arşın derinlik ise ömrü vasatı ve ömrü galibi olan altmış seneye işarettir. Ve o ağaç ise müddet ömür ve madde-i hayattır.
Ve o iki siyah ve beyaz hayvan ise gece ve gündüzdür. Ve o ejderha ise ağzı kabir olan tariki berzahiye ve revak uhreviyedir. Fakat o ağız mümin için zindandan bir bahçeye açılan bir kapıdır. Ve o haşerat muzurra ise musibatı dünyeviyedir. Fakat mümin için gaflet uykusuna dalmamak için tatlı ikazat-ı ilahiye ve iltifatat-ı rahmaniye hükmündedir. Ve o ağaçtaki yemişler ise dünyevi nimetlerdir ki Cenab-ı Kerim-i Mutlak onlar ahiret nimetlerine bir liste, hem ihdar edici hem müşabihleri hem cennet meyvelerine müşterileri davet eden numuneler suretinde yapmış. Ve o ağacın birliğiyle beraber muhtelif başka başka meyveler vermesi ise kudret-i samedaniyenin sikkesine ve rububiyet ilahiyenin hatemine ve saltanat-ı uluhiyetin turrasına işarettir. Çünkü bir tek şeyden her şeyi yapmak, yani bir topraktan bütün nebatat ve meyveleri yapmak, hem bir sudan bütün hayvanatı halk etmek, hem basit bir yemekten bütün cihazatı hayvaniyi icat etmek, bununla beraber her şeyi bir tek şey yapmak, yani zihayatın yediği gayet muhtelifül cins taamlardan ve zihayata bir lahmı mahsus yapmak, bir cildi basit dokumak gibi sanatlar, Zat-ı Ehad-i Samed olan Sultan Ezel ve Ebed'in sikke-i hassasıdır, hatemi mahsusudur, taklit edilmez bir turrasıdır. Evet, bir şeyi, her şey ve her şey, her şeyi bir şey yapmak, her şeyin halikine has ve kaderi külli şeye mahsus bir nişandır, bir ayettir. Ve o tılsım ise sırrı iman ile açılan sırrı hikmeti hilkattir. Ve o miftah ise Ya Allahu la ilahe illallah, Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyumdur. Ve o ejderha ağzı bahçe kapısına inkılap etmesi ise işarettir ki kabir ehli dalalet ve tuğyan için, vahşet ve nisyan içinde zindan gibi sıkıntılı ve bir ejderha batnı gibi dar bir mezara açılan bir kapı olduğu halde ehli Kur'an ve iman için zindanı dünyadan bostanı bekaya ve meydanı imtihandan ravza-i cinana ve zahmeti hayattan rahmeti rahmana açılan bir kapıdır. Ve o vahşi arslanın dahi munis bir hizmetkara dönmesi ve musahhar bir at olması ise işarettir ki mevt ehli dalalet için bütün mahbubatından elim bir firak ebedidir. Hem kendi cenneti kazibe-i dünyeviyesinden ihraç ve taat ve vahşet ve yalnızlık içinde zindanı mezara idhal ve hapis olduğu halde ehli hidayet ve ehli Kur'an için öteki aleme gitmiş eski dost ve ahbaplarına kavuşmaya vesiledir. Hem hakiki vatanlarına ve ebedi makamı saadetlerine girmeye vasıtadır. Hem zindanı dünyadan bostanı cinana bir davettir. Hem Rahman-ı Rahim'in fazlından kendi hizmetine mukabil ahz-ı ücret etmeye bir nöbettir. Hem vazifeyi hayat külfetinden bir terhistir.
hem ubudiyet ve imtihanın talim ve talimatından bir paydostur. Elhasıl her kim hayatı faniyeyi esas maksat yapsa zahiren bir cennet içinde olsa da manen cehennemdedir. Ve her kim hayatı bakiyeye ciddi müteveccih ise saadet-i dareyne mazhardır. Dünyası ne kadar fena ve sıkıntılı olsa da dünyasını cennetin intizar salonu hükmünde gördüğü için hoş görür, tahammül eder, sabır içinde şükreder. Allahümme cealna min ehli saadeti ve selameh vel Kur'an ilahir. Arapça metnin meali: Allah'ım bizi saadet, selamet, Kur'an ve iman ehlinden eyle. Amin. Allah'ım Efendimiz Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem ve aline ve ashabına nüzulünden zamanımıza kadar Kur'an okuyan her bir okuyucunun okuduğu her bir kelimenin hava dalgalarının aynalarında Rahman'ın izniyle temessül eden bütün kelimelerinin bütün harfleri adedince salat ve selamet ve bunlar adedince bize, anne ve babamıza, erkeğiyle kadınıyla bütün müminlere rahmetinle merhamet et. Ey Erhamur Rahimin! Amin. Alemlerin Rabbi Allah'a hamdolsun.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.